Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl bilgisayarınızı daha hızlı hale getirebilirsiniz? Eski bir bilgisayarda bile oyunlarda olabildiğince nasıl daha iyi performans alabilirsiniz? Bunları göstereceğim. Arkadaşlar sizden tek isteğim videoyu beğendiyseniz like atmanız, işinize yaradıysa kanala abone olmanız. Bütün izlediğiniz videolarda öncelikle şunu yapmanızı öneriyorum. Bu tip videolarda bilgisayarınızın zarar görmemesi ve eski performansınızın daha iyi olduğunu düşündüğünüz hallerde geriye dönmeniz için arama kısmına geri yükleme noktası oluştura basıyorsunuz. Buradan e, oluştura basıyorsunuz ve herhangi bir şey yazıp oluştura tıkladıktan sonra bir geri yükleme noktası oluşturuyorsunuz. Peki bu geri yükleme noktası bizim ne işimize yarıyor? Eğer diyelim ki bu özellikleri yaptınız ve bilgisayarınızın eskiden daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz. Hemen buradan sistem geri yüklemeye tıkladıktan sonra herhangi bir geri yükleme noktası bizde şu anda olmadığı için çıkmıyor. Herhangi bir geri yükleme noktasını seçerek o anda bilgisayarınızdaki ayarlar neyse tekrar o ayarlara geri dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu video için değil, bütün videolarda bunu yapmanızı öneririm. Benim anlatacağım yöntemlerin hepsi güvenli ve bilgisayarınızı hızlandıracak yöntemlerdir arkadaşlar. Hemen en basitiyle başlayalım. Bir kere e, arka planınızın e, olabildiğince sade olması bilgisayarınız için iyidir arkadaşlar. Daha yüksek, daha az yorarsınız bilgisayarınızı kısaca ve ne kadar az klasör kullanırsanız o kadar iyidir. Aslında benim şu an mevcut hali bile fazla klasörlü. Mesela bir klasör haline getirip hepsini orada toplayabilirsiniz. Kategoriler halinde de toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok basit bir yöntemdir. E, yapmanız bilgisayarınızda inanılmaz farklılıklar oluşturmasa da gereklidir. İkincisine geçelim. Bilgisayara sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Özelliklere geliyoruz. Bu özellikle kötü bilgisayarlarda bayağı fark edecek bir özelliktir. Uygulamanızı öneririm. Gelişmiş sistem ayarlarına geliyoruz arkadaşlar. Burada performans seçeneği var gördüğünüz gibi. Burada ayarlara tıklıyorsunuz. Peki bu ayarlarda bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin diye bir seçenek var. Sizde de bu seçilidir arkadaşlar. Fakat en iyi performans için ayarla derseniz buradaki bütün özelliklerin kapalı olduğunu görüyorsunuz. Bu sizin bilgisayarınızda aslında sadece e, klasörlerin görünümü gibi küçük şeyleri değiştirse de gerçekten hızınızda büyük farklılıklar yaratır arkadaşlar. Mesela ben diyelim ki e, bir dosyayı buradan buraya taşırken şu gördüğünüz gibi FIFA Online dört simgesi gözüküyor. Eğer bunu kapatırsam e, taşırken ki o arkadaki görüntüsü gözükmez. Buraya geldiğinde tekrar gözükür arkadaşlar. Yani aslında uygulamanızda bir farklılık oluşturmasa da bilgisayarınızdaki hızınızı gerçekten etkileyecek faktörlerden biridir. Yapmanızı kesinlikle öneririm.
Evet, gelelim diğer ayarımıza. Diyelim ki bilgisayarınızı açıyorsunuz ve gerçekten sizi yoruyor. Ee, sürekli uzun sürelerde açılıyor ya da hani eskisine göre e, nispeten uzun sürelerde açıldığını düşünüyorsunuz. Burada görev yöneticisine girdikten sonra başlangıç kısmına geliyorsunuz. Başlangıç kısmı sizin bilgisayarınızın ilk açıldığında karşınıza gelen uygulamalardır arkadaşlar. Mesela kullandığınız tarayıcı, Steam mesela işte Discord gibi uygulamalar genelde ilk açıldığında kendi kendine açılan uygulamalardır. Bunların hepsini devre dışı bırakın ve bilgisayarınız açıldığında kendiniz kullanacağınız uygulamaları açın. Mesela şunları devre dışı bırakın arkadaşlar. Bunu yaptığınızda bilgisayarınızın gerçekten belli bir süre daha kısa sürede açıldığını göreceksiniz. Bir diğer ayar Nvidia denetim masasından arkadaşlar. Burada tıkladığınızda GeForce Experience'ı birazdan gösteririm. Sağ tıklıyoruz. Şuradan oka bastıktan sonra bunun üstüne gelip Nvidia denetim masasına geliyorsunuz arkadaşlar. Bu biraz e, açılması bir beş on saniye sürebilir sizde dostlar. E, denetim masasına geldikten sonra burada görüntü ayarlarını ön ayarla yap diye bir seçenek var gördüğünüz gibi. Burada benim tercihlerimi kullan ve şunlara önem ver diyorsunuz. Eğer kaliteye gelirseniz bilgisayarınız oyunlarda özellikle daha e, ayrıntıları gösterir ve yorulur. F P S'iniz daha düşük olur. Ama performans olarak e, seçerseniz bilgisayarınızın gerçekten hızlandığını, özellikle oyunlarda daha yüksek F P S aldığınızı göreceksiniz. Burada performansa basıp uygulaya basıyorsunuz arkadaşlar. Evet. E, zaten Nvidia denetim masası ile ilgili fazla ayrıntı vermeyeceğim. Eğer e, hala izlemediyseniz Nvidia denetim masası ile ilgili bir bütün ayrıntıları içeren video var. Bunun ayrıntılarını e, video sonunda o videoda izleyebilirsiniz. Uygulamanızı öneririm, özellikle oyun oynayan arkadaşlar için. Evet, arama kısmına arka plan uygulamaları yazıyoruz. Arka plan uygulamaları da e, özellikle oyun oynarken ya da başka bir şeyle ilgilenirken arka planda bilgisayarımızı yoran uygulamalardır. Bunu tamamen kapalı hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Hani özellikle kullandığım bir program var benim arka planda diyorsanız herhangi birini seçip tekrar buraya açık yapıp hepsini kapatıp atıyorum. İşte şu Fan Speed Settings açık kalsın diyebilirsiniz. Ama ben tamamen kapalı kalmasını öneriyorum arkadaşlar. Evet. Şuraya arama kısmına yine güç yazıyoruz. Burada güç planı seçin diye bir seçenek çıkıyor. Eğer burada e, performans olarak görüyorsanız, seçenekler çıkıyorsa direkt performansı seçin. Çıkmıyorsa şuradan güç planı oluştura basın. Güç planı oluşturduktan sonra yüksek performansa basın. Bakın, performansa önem verir ancak daha fazla enerji tüketebilir. Burada yüksek performansa basın, ileriyi seçin, oluştura bastıktan sonra kendi özel planınızı seçin. Bilgisayarınız bunu kullandığında daha iyi performans verecektir arkadaşlar.
En basit ayarlardan bir diğeri de şurada prize takılıyken bilgisayarınızın arkadaşlar, hemen şöyle seçelim. Burada en iyi performans seçeneği çıkacaktır. En iyi performansı ayarlamayı unutmayın arkadaşlar. Güç seçeneklerine bastığınızda biraz önceki yer çıkacak zaten. Ee, burada bastığınızda dediğim gibi şöyle bir çubuk çıkacak. Oradaki en iyi performansı seçmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, bunu birçoğunuz yapmıyorsunuz ama çok önemlidir. Gereksiz dosyaları bilgisayarınızdan silmeniz gerekiyor. Onun için arama kısmına yüzde temp yüzde yazıyoruz ve temp dosyasını açıyoruz. Buradaki herhangi bir dosyaya basıp C T R L A, C T R L D yapıyoruz. Yani bütün klasörleri siliyoruz. Burada iptale basabilirsiniz. Bütün e, silinebilen dosyaların hepsini sildi. Ve bilgisayarınızda hem gereksiz dosyaları sildiniz hem de yer açtınız. Özellikle bunu yapmanız çok önemli. E, düzenli olarak yapmanızı öneririm. Yine arama kısmına msconfig yazıyoruz arkadaşlar. Burada config'e girdikten sonra arkadaşlar ön yükleme kısmından gelişmiş seçenekleri seçeceğiz. Ön yükleme, gelişmiş seçenekler dedikten sonra işlemci sayısını en yükseğe almanız. Yalnız burada bir uyarı yapmak istiyorum. Arkadaşlar, işlemci sayısını en yükseğe almanız sizin bilgisayarınızı kullanırken gerçekten çok yüksek bir performansa ulaşmanızı sağlar. Yani mesela ben burada seçtikten sonra sekiz çekirdeğini de kullanıyorum işlemcimin. Ama tabii ki işlemcimin, yani şöyle düşünün, bir insan ne kadar fazla çalışırsa o kadar çabuk yorulur. Bu da aynı şekilde işlemcinize yük bindirmenizi sağlar. Evet, sizin bilgisayarınızda, oyunlarınızda hatırı sayılır bir F P S yükselmesi, performans yükselmesi görürsünüz. Ama bunu yaptığınızda tabii ki işlemcinizin ömrü de kısalmış olur. Mesela siz bunu yaptığınızda bir yıla yakın bir süre daha iyi performans alırken belki bir buçuk yıl sonra, e, bilgisayarınızın normalde bir buçuk yıl vereceğinden daha kötü bir performans verdiğini görürsünüz. Yani uzun vadede aslında size fazla bir fayda sağlamaz. Ben bilgisayarın ömrünün iki üç yıl kadar olduğunu düşünüyorum. Yani ömründen bahsettiğim yüksek performans alabileceğim süre o kadar olduğunu düşündüğüm için bunu full işlemcide kullanıyorum. Kendim de böyle yapıyorum arkadaşlar. Siz de buradaki her şeyi full'e alırsanız daha iyi performans alırsınız. Ama bilgisayarınızı daha çok yorarsınız. Bunu da ayrıyeten söyleyeyim arkadaşlar. Yaparsanız ama dediğim gibi, e, bilgisayarınızın çok daha iyi bir duruma geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi GeForce Experience'den birkaç ayara bakalım. Experience'a girdiğinizde burada diyelim ki Valorant oynuyorsunuz. Bu arada Valorant oynayanlar varsa aranızda sadece Valorant'ın F P S'ini arttırmak için ayrı bir videomuz var. Onu da denetim masası videosuyla birlikte videonun sonuna eklerim. İkisini de uygularsanız sizin için e, oyununuzda bir performans artışı görebilirsiniz. Arkadaşlar o-, oynadığınız oyuna geçtikten sonra burada şurada ayarlar var. Özel ayarlar. Burada açılması biraz sürebiliyor. Evet.
Burada performansa getirirseniz o oyunun içindeki F P S'iniz artar arkadaşlar. Fakat optimuma getirirseniz oyundaki bütün ayrıntılara önem verir, e, sizin ekran kartınız ve bu sayede F P S'iniz tabii ki daha düşük olacaktır. Ama Valorant gibi F P S oyunlarında, e, gerçekten, e, görüntü daha arka planda olması gerekiyor, eğer daha iyi oynamak istiyorsanız. Onun için bunu performansa alıp uygulaya basmanız sizin için, eğer bilgisayarınız çok iyi değilse, etkili olacaktır arkadaşlar. Ee, dediğim yöntemlerin hepsi bilgisayarınıza gerçekten fayda sağlayacak ve hiçbirinin yani en ufak bile riski olmayan yöntemler arkadaşlar. Disk temizleme gibi şeyler de var. Ama bunda birkaç ayrıntı var. Bunu, e, geçen videomda zaten, e, göstermiştim. E, burada eğer izlerseniz videonun sonuna koyacağım zaten. E, o videolardan da izleyebilirsiniz dostlar. Dediğim gibi eğer bilgisayarınız bunları yaptıktan sonra daha iyi olmadığını düşünüyorsanız geri yükleme noktasından tekrar eski haline getirebilirsiniz. Bence çok daha iyi bir duruma gelmiştir bilgisayarınız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlarda yanıtlayabilirim. Herhangi bir sorunuz varsa onu da Discord üzerinden çözebiliriz arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.